Ve ikisi de mutluydular. Delikanlı bir süre Olga'nın yanı sıra yürüdü ve onu profilden iyice inceledi. Sonra yeni bir hamle yapmak üzere biraz geri kaldı. Kız kendi kendine şimdi yine yaklaşacak diye düşündü ve adımlarını sıklaştırdı. Gerçekten ona o kadar yaklaştı ki görenler onların bir çift olduklarını sanırdı. Olga daha hızlı yürümeye başladı. Genç adam da geri kalmamak için hızını arttırdı. Delikanlı, böyle devam edersek dedi, saatte ortalama on beş kilometrelik bir hıza ulaşacağız. Bereket versin ki yayaların hızına sınır konmamış. Olga, evet ama dedi, benim sabrımın bir sınırı vardır. Delikanlı diretti. Bununla beraber siz benim aklımı fikrimi kaplayan bir olaysınız. Kendimi tanıtayım. Adım Hans Hazelman. Kız, bu bir şeyi değiştirmez dedi. Hem ben yol üstünde kimseyle tanışmaya alışık değilim. Halam da böyle der. Ama sizden şurada bir tango rica etsem tanışmamız için yeterli bir neden sayılmaz mı? Olga dişlerini sıkarak, siz dedi, korkunç şekilde canımı sıkıyorsunuz. Beni artık rahat bırakır mısınız? Delikanlı yutkunarak, peki dedi, yalnız size şunu söyleyeyim ki her iki çorabınızda bir delik var. Olga ürperdi. Mümkün değil. Yemin ederim var. Genç kız gözünün ucuyla ayaklarına doğru baktı. Hazelman, daha yukarıda dedi. Olga kıpkırmızı oldu ve biraz kısa olan etekliğini istemeyerek aşağı çekti. Şimdi ne yapacağım ben? Hazelman şu öneride bulundu. Her şeyden önce hiç telaş yok. Şurada karşı tarafta bir kahve biliyorum. Sizi oraya davet edebilir miyim? Genç kız içini çekerek, siz dedi, korkunç bir insansınız. Kahveler ısmarlandıktan sonra Olga el çantasını aldı ve çoraplarına bakmak için yukarı çıktı. Biraz sonra öfkeyle döndü. Bay Hazelman boynunu içeri çekti. Kız onun üzerine doğru yürüyerek, siz dedi, bayağı yalanınızla beni zor bir duruma sokmakla kalmayıp bir de yemin ettiniz. Tüh, utanın, ben artık gidiyorum. Hazelman yalvardı. Ne olur bir dakika durun. Üzerimde öyle bir etki yapmıştınız ki sizi mutlaka tanımak istiyordum. Bunun için benim bu ufak küstahlığımı bağışlayınız. Hem benim yeminim doğruydu. Her çorabınızda bir delik var. Nerede, nasıl olur? Delikanlı güvenli bir mesafeden işaret ederek, eğer dedi, çoraplarınızın üst kısmında delik olmasaydı siz onları giyemezdiniz.
Olga acıyla içini çekti. Ne budalalık! Bay Garson, hesap! Hazelman yalvardı. Bir dakika daha beni dinlemenizi rica ederim. Ne de olsa nazik bir insansınız. Sizi tekrar görmeyi çok isterim. Kız buz gibi soğuk, ben bunu hiç sanmıyorum dedi. Erkek, ama size telefon numaramı verebilirim. Cüzdanını çıkardı. Belki beni ararsınız. Kız alay etti. Hiç kuşkusuz, hem de hemen sabah erkenden. Hazelman, saat ikide daha uygun olur diyerek cüzdanından çıkardığı bir şeyin üzerine dolma kalemiyle telefon numarasını karaladı. Sonra katlayıp kıza uzattı. Maalesef dedi, yanıma kartvizit almamışım. Şimdilik lütfen bunu kabul edin. Olga bir an önce rahata kavuşmak için katlanmış kağıdı aldı ve hiç bakmadan el çantasının içine attı. Sonra kalktı gitti. Ertesi gün öğleden sonra saat tam ikide Bay Hazelman'ın yazı masasının üzerindeki telefon çaldı. Delikanlı ahizeyi eline aldı. Evet, benim Bayan Olga, bir emriniz mi var? Genç kızın sesi pek yumuşacıktı. Dünkü sertliğinden iz kalmamıştı. Telefon numaranızı yirmi marklık bir banknot üzerine yazmakla neyi amaçladınız acaba? Yazık ki ancak eve geldiğim zaman bunun farkına vardım. Bay Hazelman, çünkü beni sonra yine çağıracağınızı kuvvetle umuyordum. Olga, elbette ki size paranızı geri vereceğim. Beni saat sekizde yine o kahvede bekleyin. Olga'nın tabiatı tamamen değişmişti. Zira annesi ona şunları söylemişti. Eğer bir adam hiç tanımadığı bir genç kız için yirmi markını tehlikeye atarsa, bir kere büyük imkanlar içinde yaşıyor demektir. İkincisi korkunç derecede aşıktır. Şu halde oraya rahat rahat gidebilirsin. O akşam hava çok güzeldi. Delikanlı gece yarısına doğru kızı evine kadar götürürken ikisi kol kola ve birbirlerine iyice sokulmuş olarak yürüyorlardı. Hazelman, geldiğin için öyle mutluyum ki çünkü diye fısıldadı ve onu dudaklarından öptü. Genç kız, çünkü sen bensiz yaşayamazdın diye düşünüyordu. Genç adamsa, çünkü sonra o yirmi mark olmadan ay başına kadar nasıl geçineceğimi bilemezdim diye düşünüyordu. Ve ikisi de mutluydular. Ralph Urban.